Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox Kat'ta şu bıçağı alacağız. Ay silah. Bu Tactical bıçağını alacağız. Bunu seçin. Gay. Ha tamam arkadaşlar, bu seçildi. Hemen ilk killimizi alalım. Bu arada katı iyi oynarım ben arkadaşlar. Ben kat prosuyumdur. Baba proyumdur ben. Dur, baba prolar yanılmaz ama. Baba prolar yanılmaz. Ben baba proyum yani. Ve arkadaşlar 2001 yaptık, dur. 2031 yapacağım. 2031. Neyse. Hemen yeni silahımızı aldık. Hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Mesela şuradaki adamı göremiyorum. Ben körüm. Yakınlaştırdım sağ tıkla. Hop, yakınlaştırdım. Ama birazcık ses çıkartıyor yani. Bu arada sadece sağ tıka basmanız lazım. Şey derdi falan yok. Hadi gel seni biz kafadan sıkayım. Arkadaşlar bakın. Bu Kingdom haritasında bir bug var. Size göstereyim o bug'ı. Hemen. Kaç kaç. Vurma beni. Vurma dedim sana. Vuranı öldürürüm. Arkadaşlar zaten vurmaya çalışıyorlar bak. Bak tam kafandan alacağım. Bak tam kafandan alacağım, böyle öleceksin, anladın mı? Bu ne şimdi? Dur gel gel gel. Gel team. Gel team. Bak. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz. I am a gummy bear. Gummy bear. Tamam geç. Ben koş. Koş. Arkadaşlar şimdi buradaki şeyin üstüne çıktığımızda aynı anda ilk W, ondan sonra S yaparak buraya çıkıyoruz. Ondan sonra buradan buraya zıplayıp buraya geliyoruz. Ama arkadaşlar bunları yaparken elinize balon olması lazım. Bu kalp balonu. Yani bunu yapmak için 200 para olmanız lazım.
200 para yaptıktan sonra bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel anlatıyorum beyefendi ya. Şimdi arkadaşlar böyle ilerliyoruz. Bazı yerlerde görünmez duvar var ama arkalara gittiğinizde görünmez duvar olmuyor. Böyle benim gittiğim yoldan gittiğinizde buralar boş oluyor arkadaşlar. Buralardan gelin, buralarda çarpacaksınız büyük ihtimal. Bakın şuradan çarptınız. Bakın buradaki şelaleye geldik. Şelalenin suyuna değdiğimizde ölmüyoruz gördüğünüz gibi. Hemen adım öldürelim. Hemen gel hop bir kill. Hack severiz. Hack değilim ama neyse. Hack sevmem aslında neyse. Geç. Adam kalmadı oğlum. Bana adam verin. Adam görmek istiyorum ben. Kendimi gör. Adam gör. <laughs> Arkadaşlar nasıl kendinizi övürsünüz? Bak senin tam kafandan aldım. Bak yürü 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 yürü, yol bozulsun. Dağlarım. Lan bunlar team olmuş. Adam gelsin. Adam çağırın buraya. Hemen şurada bir kızın kafasından böyle bir tuttuk. Ondan sonra gel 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 gel. Yürü. Yürü. Ama vuramadım be. Target'ım da özür dilerim. Özür dilerim kinizi çaldım. Şöyle aradan tutturalım. Dur. Heh, öldürdüm onu da. Bu benim harbi işime yaradı ya. Öldü Allah. Rampage. 10 kill streak yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Chat'e bakın, 10 kill ölmeden 10 kişi öldürmüşüz. 15 de yapacağız arkadaşlar. 15 yapıp 15 gördüm seni. Şuradan bir kafa çıkartırsan çok sevinirdim de. Teşekkürler. Thank you very much. Hop şuradan da bir alabilir miyiz? Teşekkürler. Dur oyunun sesi çok fazla lan. Harbi oyunun sesi çok fazla, bunu hiç anlamamıştım. Dur, oyunun sesi çok fazla. Tamam bu kadar yeter. Hemen bu kalpli balonumuzla buralardan çıkacağız. Seni gördüm. Görmedim sanma. AFK'mış be aga be.
Hala 15 kill streak olamadık mı be? Oldu. Lan bombamı nasıl tutmadın sen? Sen benim bombamı tutmadıysan. Gel. Silah tutacaksın. Tut. Tut be abi. Tamam. Teşekkürler. Thank you. Aa, sen buradaymışsın. Lan vuramadım. Burada. Mezarında arkadaşlar. Hemen. Adam verin bana, 15 kill streak de yapmışız. Şimdi kesin bayağı olmuştur 15 kill streak. Ah, ölüyorduk az kalsın. Adam eline silah almıştı.
Abi silah mı aldın? Silah mı almışsın? Bakıyorum kendini silah almışsın.
Hadi. Adamlar yeri anladı. Güneş sus bir ya. Önemli bu işler. Bak adamı şuradan gördüm. 20 kill streak. Hayatımda ilk kez 20 kill streak yaptım. 20 kill streak. Başka gelir mi? Tamam, geldi galiba. Başka gelir mi derken ölmeyelim de yeter.
Abi kim vuruyor? Hep kim?
Oy, ölüyordum. Lan bir yerden vuruluyorum, adam gelmiş. Adam da bakabiliyor be. Tut onu. Tutar mısın be abi? Hop, headshot almıyorum şimdi. Neyse. Öldürdüm ya. Yeter. Sıfır mı geldi bana mı öyle geldi? Neyse. Adam öldü ki. Yeter. Bak bir tane adam bakacağım. Dur. Bir gelsene adam. Adam artı bir veriyorsun. Adam artı bir veriyorsun. O zaman durmuyor arkadaşlar. Baba pro. Arkadaşlar Deniz abiniz kill streak yapmaya geldi. Hop tut. Teşekkürler Güneş. Güneş özür dilerim.
Abi yarın ben senin olduğu yere çıkmayı başarmıştım.
Tuttu. Ya! Arkadaşlar 20 kill streak yaptık gördüğünüz gibi. 20 kill streak. Hayırlı, uğurlu, güzel akşamlar
Ha.
olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu.
Aynen, ben Roblox oynarım veledim.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in small, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, in the dead of the night.
Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 the dead of the night.
Arkadaşlar söylemek istiyorum ki şu Ninja Berke 55 bizim No Live'den takipçimiz. No Live'a size gelmeyi unutmayın. Şarkıya devam, şarkı devam.
Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, Teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. Take slow, breathe in and let me go. Feeling the lost inside you. Recognize, make my way into your mind. Just to know what you need. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night.